Nesine nokta com ekranlarında Hızlı Hücum programında bu kez Cuma günü EuroLeague bülteni ile karşınızdayız. Gökhan German ve Gökhan Türe ile birlikte C S K A Moskova Olimpia Milano maçıyla başlayacak. Üst olur mu diye sorayım. Yani yüz yetmiş beş buçukluk bir handikap söz konusu.
Çok yüksek değil mi ya? Baktığımız zaman maçlara ama hep olmuş.
Ama hani iki takıma bakıyorsun. Yani doksanları çok rahat atabilecek bir takım.
Şved de döndü bir de Khimki de.
Yok, Milano. Ee, Olimpia Milano C S K A Moskova deplasmanında.
Pardon, özür dilerim. Aa, Khimki, Khimki deyince evet.
Müthiş bir e, maç.
Kesinlikle. Yani güzel maç olacak. Handikap yüksek. C S K, C S K kazanır.
on buçukluk bir toplam sayı limiti.
Topla, yani şey handikapı da e, taraf bahsi handikapı da biraz sıkıntılı.
on buçuk.
Nedovic iyileşti Milano'da. Geçen hafta zor da olsa e, galip geldiler. E, bence bu da bugünün zor maçlarından biri. Diğer maçlar daha e, tahmin edilebilir maçlar gibime geliyor. Benim kendi fikrim, sizin e, ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama yani baktığım zaman yüzde seksen, yüzde yetmiş beş biten maçlar var geçtiğimiz dönemde.
Ya şimdi son üç maçına bakıyorum Milano'nun. E, doksan, seksen yedi, doksan.
Hı. Ama C S K atamıyor eskisi kadar son zamanlarda.
C S K'da e, son maçı mesela Olympiakos deplasmanı doksan yedi sayı. Gran Canaria karşısında yüz yedi sayı.
Bir sayı.
De ama sonuna yaklaşıyoruz ligin.
Sezon.
Sonuna doğru savunmalar daha sertleşiyor.
Yani tam limitlerde
Mücadele...
Ben bu iki takıma güvenmem ya savunma konusunda yani.
yine ben yani her ne kadar yüksek olsa da yani alt mı üst mü dersen ben üstte biraz daha yakınım yani.
Üst yani hani bu maça altı oynamak daha tehlikeli.
Ama yani yüzde altmış beşe otuz beş gibilerinden diyebilirim. Sen
O zaman zor maçlardan bir tanesi olarak sen söylüyorsun.
evet.
Gökhan Türe
Evet, yani kesinlikle zor maç. Ee, yüz yetmiş beş dedin değil mi son?
yüz yetmiş beş buçuk.
yüz yetmiş beş buçuk. Bak ben alt diyorum. Yani e, Khimki de sonuçta evet e, iç,
Ben üst diyorum ya yine.
Kimki değil, taktın Khimki'ye
E, taç.
şey Khimki nereden çıktı ya?
Gökhan ya.
Hay Allah'ım, <laughs>
<laughs>
<laughs> Yani.
Armani. Armani de sonuçta e, playoff'u kovalıyor ve onların da e, kazanmaya ihtiyacı var. Bir sürpriz galibiyet çıkarmaya ihtiyacı var. Fikstürleri zor çünkü. Dolayısıyla ben e, yani hücum maçından çok bir savunma mücadelesi bekliyorum bu maçta.
Sen Khimki maçında Khimki tarafında olacaksın galiba. C S K'da yendiler uzatmada. V T B Ligi'nde.
Evet, dün e,
Şivet gene
Evet, evet, evet,
hafta
otuz yedi sayı attı.
evet, evet.
başında oynanan maç.
otuz yedi sayı.
Evet.
Topların yarısını o kullanmış zaten.
Peki o zaman bu maçta da bu maçta anlaşamayacağımız maçlardan bir tanesi oldu.
Sen direkt Khimki maçına
Bunu şey yaptık.
<laughs> Maç konusunda anlaşamadık zaten önce.
geçelim. <laughs>
Şimdi Khimki'ye geleceğiz ama haftanın en önemli maçı.
Khimki ile başlayalım. Gene onu beklesin mi?
Yok, o bekleteceğiz biraz.
Tamam.
Ee, Anadolu Efes Barcelona. Yani kader maçı. Anadolu Efes kaybederse fikstürün zorluğunu da düşündüğümüz zaman dördüncü sıra için ilk dört oldukça uzaklaşacak.
Hem ikili avarajı da kay- kaybedecek.
Kaybedecek. Barcelona'ya da çünkü feci bir ikinci yarıda yenilmişti. Ama kazanırsa Bir avantaj yakalayacak ama Barcelona'nın fikstürü yine iyi olduğu için Barcelona yarıştan kopmayacak.
Bir de on, on beş sayılık bile ilk maç galibiyeti var.
En azından galibiyet sayısında hani önde olmuş
Tabii,
Evet, öyle olacak.
olacak.
e, yani o <laughs> konu kovalama gibi bir şansları
Ee, iki
E, be-
olmayacak.
buçukluk
belli olmaz gerçi de. O,
Yani.
evet olabilir yani bence de çok hani mucize değil, iki buçukluk handikap var e, konuk takım lehine.
o...
yüz elli altı buçukta toplam sayı limiti. Efes son dönemde iyi savunma yapmaya başladı ki hafta sonu Fenerbahçe'yi de savunma performansıyla yendi. Barcelona da iyi savunma yapıyor. Onlar da Real Madrid'i savunma performansıyla yendi. Diyelim ve Gökhan Türe.
Evet, yani iki sayı düşmüş toplam sayı limiti ama ona rağmen ben yine alt seçeneğinde e, ısrarcıyım. Gerçekten final gibi bir maç. Zaten Efes'in kalan bütün maçları final gibi. E, ilk finale oynayacaklar ve
Ama bu tam rakibi olduğu için, yani
Evet evet.
tabii yani dört beş, dört ve beşinci sıradaki iki takım kim yukarıda kalacak?
yarışçı rakibi olması
Ee, onun için çok belirleyici. Efes'in saha avantajını kullanacağını düşünüyorum diğer taraftan. Evet, sakatlıklar var. Doğuş'un sakatlığı var. Simon'un sakatlığı var. Beaubois'nın formsuzluğu ortada ama bence bu maç özelinde e, ben Efes'in kazanacak ivmeyi yakalayacağını düşünüyorum. E, İkinci seçenek olarak alttan sonra da bir diyorum.
Ya, yok, Fenerbahçe'yi yenmeleri de büyük avantaj.
itirazım var mı?
Moral açısından.
Güven anlamında evet.
Yani çok iyi oynamadı. Belki kötü bir basketbol oynadılar ama son anda yaptıkları hamleyle kazandılar.
Hı hı.
Yani sen katılıyorum. Alt mantıklı duruyor. Efes kazanacaktır. Handikap da çok mantıklı.
Düşük. İki buçuk.
Barcelona da iyi bir savunmacı takım dolayısıyla.
Evet. Yani ben Efes bir şekilde kazan, kazanmanın yolunu, yolunu bulacağını düşünüyorum.
Aynı fikirdeyim sizlerle diyelim. Yani hem temsilcimiz için çok hayati maç. Yani taraftarlara da lütfen İstanbul'da bulunan taraftarlara söyleyelim. Sinan Erdem'i o gün e, hınca hınç doldurmak lazım. Çünkü çok çok kritik bir karşılaşma.
Bu iki takım çünkü büyük ihtimalle playoff'ta da karşılaşacak.
Aynen dört beş.
Sadece saha avantajı ki, kimde olacak o önemli.
Sağ kimde olacak? Bu iki takımla yarışan ama geride kalan bir takım şimdi. Olympiakos Budućnost deplasmanında.
Bayağı bir geride kaldı, evet.
E, Budućnost yani sakatlarının düzelmesi, işte Bitadze geçtiğimiz hafta sahaya çıktı. Ee, uzun rotasyonda Devin Williams'ı kattı. E, zaten daha önce yapılan bir e, Norris Cole transferi var ve etkili bir takım olduğunu düşünüyorduk. E, Olympiakos karşısında ne yapar diye Gökhan German'a sorayım. Handikapları da hatırlatayım. altı buçuğa çıktı. beş buçuktan altı buçuğa çıktı. Ev sahibi lehine.
Ya şimdi
yüz elli dört buçuğa çıktı, e, düştü toplam sayı limiti.
yani geçen haftaki bu Budućnost performansı hayal kırıklığı. Yani Bayern Münih gibi. Yani evinde kazandığı maçlara, daha önce kazandığı maçlara baktığımız zaman yani Bayern Münih galibiyeti çok da sürpriz olmazdı bu Budućnost tarafına.
Devreyi dördü bitirmişti.
Evet. Bayağı bir geriden gelip ama işte o bir üç dört dakikalık bir üst, üst sayı yüzdesiyle ilk yarı öne önde bitirdiler.
Duraklama dönemi.
Sonra yine normale döndüler. E bir tamamen toplama takım gibi oldu ya. Amerikalı ağırlıklı. beş altı Amerikalı, bir de bir tane de bir, bir tanesi orada. Yani yerler hiç oynayamıyor. Biraz da bu o bölgenin takımlarının ruhuna aykırı bir durum. Baktığımız zaman geçmiş yıllarda Partizan olsun, Kızıl Yıldız olsun, daha düşük bütçelerle yerli oyuncu ağırlıklı, taraftarla bütünleşen bir takım ama bu Karadağ takımı tamamen özellikle Repesa transferinden sonra
Evet.
Geldikten sonra.
yani Amerikalı bir Amerikan takımı gibi oldu. O da dediğim gibi o bölge ruhuna, topraklarına aykırı bir durum. Pek bütünleşmedi. O yüzden ben Olympiakos'un bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Handi-, handikap yükselse de e, mutlaka kazanmak durumunda.
beş maç kaybeden bir Olympiakos var karşılarında.
Belki kaybederse e, bırak ilk dördü playoff dışında kalabilir.
Aynen aynen. Yani oldukça sıkıntılı bir süreç.
Çünkü orada üç dört takım on iki galibiyette, on bir galibiyette yani aşağı doğru düşüyor.
üç takım on iki galibiyette. Hemen altlarındaki onuncu ve on birinci Maccabi ile Panathinaikos on bir galibiyette.
Hmm. Yani şu, şu anda bir, bir yenilgiyle onuncu sıraya bile gerileyebilir Olympiakos.
Yani orası oldukça karışık. Duruma da düşebilir.
O yüzden mutlaka kazanacaktır. Ee, ben iki diyorum maçı.
Ee, Gökhan Türe, sen de katılacak mısın?
Evet.
Spanoulis de o artık oynamaya başladığı için.
Şimdi Budućnost evet geçen hafta evinde Bayern'e kaybetti ama şöyle enteresan bir e, istatistikleri de var. Yani ilk sekiz içindeki takımlardan dördünü yenmişler, ikisine kaybetmişler. Bir tanesi Fenerbahçe zaten.
Fenerbahçe'ye. Bir de Bayern Münih. Bayern sayıyor musun?
Bayern Münih, evet. E, dolayısıyla yani hala e, bir tehdit unsuru, bir de Olympiakos'un durumu ortada. Hani en son e, C S K'yı da kaybettiler, beş maçtır kaybediyorlar. Takım içinde hala e, yeni düzende taşların yerine oturmadığı e, görülüyor net bir şekilde. Evet, Olympiakos tabii kazanmak zorunda. E, Budućnost'un bir iddiası yok ama yine de e, çok zor bir maç bekliyor Olympiakos'u bence. Handikapın da yükselmiş olması, hani bir sayı bile olsa benim için önemli.
altı buçuk.
E, handikapın altında kalacak bir skorla kaybedebilir Budućnost diyorum ben. Hani bu yüzden bir diyorum.
Ben de üst diyorum. yüz elli dört buçuğa düşen toplam sayı limiti. Olympiakos tempolu oynuyor. Yani oynamak zorunda.
Evet, ya ben üst seçeneğinde seninle hemfikirim.
Bir de son yaptıkları hani guard hamlesi e, ile birlikte yani işte dağınık yani.
O Guard da Yunan Ligi'nde on üç asist yaptı. Papadoukas'ın rekorunu kırdı. Geri yalnız tarihi bir rekor kırdı.
Aynen yani hücumda aslında dağınık bir oyuncu. Yani kendi oynadığında <laughs> dağınık bir oyuncu ama e, dediği gibi Gökhan'ın da çok etkili de performans sergileyebiliyor. Spanoulis iyi durumda. Ev sahibi zaten skorer bir takım. Ben üste daha yakınım diyeyim bu maçla ilgili. Ve haftanın son karşılaşması Vitoria Khimki.
Kim ki maçı? Evet Gökhan.
Evet.
Senle başlayalım Gökhan.
Şimdi e, Şved'in hafta sonu performansı az önce de söylüyorduk.
Geçen hafta da iyi, iyi oynadı. Kaybettikleri maçta.
Geçen hafta da başlangıç maçı itibariyle müthiş başladı.
Evet.
Yani bir parmakla bu kadar uzun <laughs> ara verdikten sonra müthiş döndü. Bir parmakla e, sakatlığıyla dönüşü muhteşem oldu gerçekten. E şimdi hafta sonu otuz yedi sayı bakıyorum, topların yarısını resmen o kullanmış. Sayının yarısından fazlasını atmış takımının.
Aynen. altmış iki sayının otuz yedisini attı.
Yani dolayısıyla müthiş bir güce kavuştu Khimki tekrar. E, Vitoria ev sahibi takım. E, artık yani e, sıkıntılı kalan fikstürüne bakıyorum.
Onlar da yüz on iki attı.
Onların da çok kolay değil e, fikstürleri. O yüzden iç sahada e, ki deplasmanda da yenmişlerdi Khimki'yi. E, Khimki için bu, bu ayrı bir hedef olacak maçta ama zor bir maç bekliyor onları. Ben Handikapın altında bitireceğini düşünüyorum Khimki'nin yine.
yedi buçuk handikapın içine kalır diyorsun.
Evet. E, bir de üst seçeneğinde.
Ben zaten Baskonya Khimki görünce üstü de, üstü derim abi.
Gördüğün zaman üstü üstü. <laughs>
Yani kim oynayacak kim oynamayacak ona bile bakmam.
Evet.
Hafta sonu da Malaga maçı
Yani bence düşük de bir rakam.
yüz altmış iki
Yani.
vardı İspanya Ligi'nde.
buçuk var.
yüz on iki, yüz on iki sayı attılar ve Şengelya'sız oynamaya alıştılar artık.
yüz on iki sayı attılar yani.
Evet.
Khimki de yani bir önceki hafta Atina'daki maçı baz aldığımız zaman yani ilk, ikinci yarı biraz sakinleşti ortalık ama ilk yarı altmış beş elli gibi, altmış üç elli mi ne, inanılmaz.
Aynen. E zaten atan bir takımdı Khimki. Bir de şimdi yanlarına Şivet de ka-, ka-, katıldı.
Evet. Şivet geldi. Yani Bartzokas varken daha kontrollü oynuyorlardı. Biraz daha savunma ağırlıklı. Hü-, topu seçiyorlardı hü-, hücumda. Her ne kadar çoğunu Şivet kullansa da daha bir kontrol basketbol oynuyorlardı. Şimdi Kurtinaitis'e çok daha hızlı oynuyorlar. Üst diyeceğim ama Baskonya işte o tempoyu yakalarsa handikapı geçebilir. Geçen çok yani ama kim ki Şivet de artık playoff için son şansını oynayacak. yedi buçuk handikapla iki diyorum ama üstte daha yakın.
Ben de üste daha yakın diyeyim. Zaten başta da <laughs> mesajı vermiştim. Bu haftayı da böyle noktalayalım. Umarız yine iyi tahminler çıkar ki geçtiğimiz hafta sekizde yedilerde çıktı. Ee, Gökhan Töre'den e, kutlayalım onu da. E, hepinize bol şans diliyoruz. Bir sonraki bültende gelecek hafta görüşmek üzere. Takımlarımıza da karşılaşmalarında kolay gelsin diyelim. Hoşça kalın.